Şu anda Küçükköy Yaylası'nda TC56 ile ekim biçiyoruz. Ekimler de çok kuvvetli ha. Maşallah 2000 ile taş gibi ha.
Yarı kola sattan veriyorlar.
Ekinimizi domuzlar yatırmış arkadaşlar. Şu ekinin kuvvetine bakın ya. Ne yakın olmuş ya. Maşallah ya. Allah vermiş ya. TC'yi öttürüyor ekin ha. Sal! Sal da bana sal! Babandan da isteyeceğim toprak alıyor ha.
Çek şeklini ya.
Şu anda içeride içine girdik. Bize oradan devam ettiriyoruz.
Evet, 2014 yılı Bekdemir mevkiinde hasat yapmaktayız kendi arazimizde. Kaçta kaldı bu tarla? 25 mi 30 mu?
25 değil mi?
25.
25'te kal.
Evet. Ekimimiz gayet normal olup ağzından da görüldüğü üzere
Evet.
TC'nin devri 900, rüzgar devri 700, hız devri 4 tork pişmekteyiz. Hasat gayet zor oluyor. TC'yi hemen hemen boğmak üzere.
Aynen. <laughs> Ekin de maşallah çok kuvvetli yalnız ha.
Ekim de bilmiyorum artık, değerlendirenler değerlendirsin. Toprak aldırdık, geri geliyoruz. Artık bilmiyoruz ne olacak. O toprak işi. Artık herhalde TC toprak moprak yer.
<laughs> Yer öyle ya.
Toprağı yiyor.
Öyle.
Evet, gördüğünüz gibi toprağı yedirdik. Ve gene dayandık pişmeye. Taka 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 durdu. Ama gene de biraz da hayvanat domuzlar arazimize girmiş. Ama hakikaten de kuvvetliymiş. Şehre 7-6 ser 100 kilo verecek gibi bakalım. Sonunda değerlendireceğiz tarlanın dikenlerini.
Evet.
Verimin ne olduğunu şu an kestiremiyoruz tabii. Biz 400 diyoruz ama 400. Gayet güzel hasat var. Analizleri de gösterebilirsin şöyle yakın üzere. Ne bileyim işte. Normal bir ekim yapmışız. Çok da dengeli sürtmemiş, çok da mizer ekim ama bıtrak var biraz.
Evet.
Aşırı da olmasa da var yani. Gayet güzel. Herhangi bir biçerinde biçebileceği bir ekim değil.
Aynen öyle.
Yani farklı 1530'dur, 540'tır yani. Ha biçer ama yarım tablo biçebilir. Yani 2007 model TC'yi zoplattığına göre
Evet.
Glass hoplatabilir. <laughs> Daha da biçer canım,
Su içeri ya.
arazi gayet verimli şu an. Görülen verilere göre. Havamız da dostluk önemlidir. Hasat da tam dört dörtlük gelmiş değildir. Ama korktuğumuz üzere bazen haberlerden dinlediğimiz hava raporlarına göre, hava tahmin raporlarına göre korkuyoruz. Ne kadar olsa da yani dilimiz var mı?
Evet.
Yani tufan diyelim artık, selamet dolu gibidir şeyler.
Vesaire şeylerden
Vesaire şeylerden korkuyoruz açıkçası. Ve onun için de bugün hasat yapmaktayız. Değilse daha yara ekinin hasat yapmasının bir haftası var gibi gözüküyor. Bıçağın bir tanesi çıktı mı ne oldu? Gıcırtı başladı.
O zıplamaz şey herhalde.
Ha, şimdi şu geldiğimiz yeri bir çekebilir misin?
Çektik abi.
Evet, şöyle bakarsanız daha net ve rahat göreceksiniz. Deponun bir tanesini boşalttık. Aşağı yukarı 3,5 veya 4 bilmiyoruz artık ne gelir. Gayet güzel bir yer. Yayla kaldığı bir yer. Küçükköy yaylasında. Bekdemir mevkiinde. Böyle işte Allah vermiş millete diyelim. Bunun üstüne söz yok.
Evet.
Artık oşurunu ne yaparız bilmiyorum bu arazinin.
Evet.
Hemen hemen 30 lıgarı geçik yer var. Oşurunu vereceğiz artık. Güçlü derler oşur. İkişer çuval olur, üçer çuval olur bilmiyorum var işte.
Evet.
Oşur verilecek. Allah ona vermiş, oşurunu da biz vereceğiz. Yapacak bir şey yok.
Tabii.
Çok güzel bu ne oldu? Bedos'ta, İsmet Su'da
Evet.
Bağ uçaklarımızı kapattık. Bakarsın kaçırır, bakarsın kaçırmaz, moralimiz bozulmasın diye.
Evet.
Ne yaptığını şu an bildiğimiz yok. Ama şunu biliyorum. Motorumuz sona kadar kalkık. Eleklerimizin üst elekler normal açık. Alt elek biraz kapalı. Tabii ki biraz önce anlattığımız gibi rüzgar devrimi düşük. Motor devrimiz de düşük.
Bozuk olduğu için.
Bozuk olduğu için bu durum bundan ibarettir. Böyle biçiyoruz işte artık. Biraz hayvanatların yemiş olduğu yerler var. Biraz sonra göreceksiniz. Bu hayvanatlar buralara gelmiş. Arazinin orta yerinde. Yani bunlar hınzır diyorlar bunlara. Hınzır, domuz yani. Bunlar burada eğlenmiş vakit geçirmişler. Artık yapacak bir şey yok. Ama ben bunlara tespit olarak da şerit çektim. Bak karşıda gösterebilirsin. Beyaz beyaz şeyler. Ha, hınzır geldiği yerlere gösterebilirsin bu arada. Bunu evet hınzır yapıyor bunlar arkadaşlar. Bayağı bir zayiatimiz var bir bölümü geçip. Aşağı yukarı tümünde tarlanın. Biraz sonra gösterirseniz daha bir net olarak göreceğiz. Hınzırın olmuş olduğu yerlere. Yapacak da bir şey yok yani şu an. Bildiğimiz kadarıyla. Durum bunlara ibaret arkadaşlar. Yaharri yamarri dedik. Bekdemir mevkiine ekine girdik bugün. Yani yarın seçim var. Cumhurbaşkanlığı seçimi inşallah hayırlı olur. Bizim isteklerimiz tabii herkesin kendine göre bir değerlendirmesi olacaktır. Bizim dileğimize, temennimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması.
Evet.
Vatan ve millet için hayırlı olacağını biz düşünüyoruz. Ama diğer arkadaşlarımız, kardeşlerimiz ne der bilemeyiz. Bunda parti, partizanlık gütmenin bir anlamı veya bir değeri yoktur. Vatanımız için ne hayırlıysa o olsun diyoruz.
Olsun.
Şu dibimizdeki görmüş olduğunuz arazide Korkuteli Küçükköy'den giren Musa Büyük Fikri Çatı'nın Ziraat Odaları Başkanı. Tabii ki ayrıyeten onu da Hızırlar ellemiştir. Bunları internete veririz artık, duyar mı duymaz mı bilmiyorum. Yani olay budur.
Evet.
Karşı tarafta klas bir biçerler çalışmaktadır. Bu makine köyümüzden olan Ramazan Karatopağı'ndır. Ayrı lakabıyla da göçmen derler, göçmenindir. O da ayrıyeten arpa biçmektedir, hasat etmektedir. Yani durum bu kadar. Daha dört dörtlük köyümüzde hasat başlamış değildir. Hemen hemen ilk sıralarda gelmekteyiz. Bedesdo buğdayın hasatını yapmakta. Biz acele ettik, Allah artık herkese yardımcı olsun diyoruz.
Daha da hasadımız, ekinimiz bitmiş değildir.